Evet arkadaşlar, güncelleme gelmiş. Bir bakalım. Henüz güncelleme henüz geldi mi bilmiyorum. Yükleniyor daha. Şeye bakacağız. Ne denir ona? Etkinliklere bakacağız. Bir de güncellemeye bakacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım ne etkinlikler gelmiş. Kostüm satışı. Kostüm opsiyonlarına bakmamıştık. Şimdi bakalım hangileri alınabilir. Bunlara bir göz atalım. Arkadaşlar Bullseye İttifak Savaşı'nda meta. Victorious çok kötü. Venom eski kostüm zaten. 4 tanesi varsa bir tanesini mesela alabilirsiniz. Yani tamamlamak için. Zaten almışsınızdır muhtemelen 4 tanesi varsa. Burada sadece Silver Surfer alınabilir eğer almadıysanız. Önceki şeyde. 10. yıl kutlamalarında. Bunun harici bakalım Storm'da ne varmış. Valkyrie alınabilir. Başka da bir şey yok alınabilecek. Bir tek Valkyrie var. Beast'e bakalım. Beast'te hiçbir alınamaz arkadaşlar. Ya Beast'te Cable alınır ya, Cable. Belki bir ihtimal. O da hani Gambit yoksa Cable alınabilir. Neyse devam edelim. Büyüme bonus etkinliği gelmiş. Bunları kategori 4 yaptım falan filan. İşte burada potansiyel karakterler geldi ya, 3 tane, onların da şeyi var. Transport zaten az sonra almaya çalışacağız. Eğer güncelleme geldiyse. Gelmiş. Güzel. Bir saniye yanlış bastım. Şunu bitirelim hemen geçelim. Karakter sıralama gelmiş. Gear var bunda. Gear Advance. Hiçbirinde kristal yok. O yüzden geçebiliriz. Sıralı savaş geliyor. Storm ve Cyclops. Güzel. Storm bu hafta geliyor Perşembe. İlk Storm'u kasabilirsiniz. Storm'u sıralı savaşına girersiniz. Sonra Cyclops. Başka ne gelmiş? Black Antimatter, Ensot. Tamam. Bunlar hediye gelmiş. 7 gün giriş etkinliği demişler de sıralamayı göstermemişler. Gerçi çok fark etmez ya. Selektör gelecekmiş. X skin seçici gelecek. Güzel. Faction var. Ha, bu daha önce gelmişti. Deluxe ödülleri kategori 2 bir. 1000 kristale geliyordu galiba. Az sonra bakalım. Canlı canlı ilk defa <laughs> böyle bir şey olacak. Canlı canlı bakacağız hemen arkasından.
İşte çarpı 2 şey gelmiş. Biyometrik gelmiş. Başka. Aa bak bu güzel. Bu yeni gelmiş. Süper başarıda 4 tane biyometrik üretiyor. Normalde 2 üretiyor. Çok güzel. Gayet iyi. Sunspot'un hem Sunspot'un hem de diğerlerinin biyometriğini rahat tutabilirsiniz. Bayağı şey gidecek ama olsun, değer. 28 gün giriş etkinliği gelecek yine. O zaten hani City planımız geliyor zaten. Zaman akışı gelmiş. Yani arkadaşlar kategori 3 malzemesi eksik olanlar için güzel kasılabilir bir seçenek. Evet, bu kadarmış etkinlikler. Şunlara da hemen hızlıca bakalım. Sandık diyor, sandığa geçin. Bu neymiş? Shield Level Achievement Mission. Önceden olan bir şey vardı, paket vardı. Level atlama etkinliği. Galiba onda güncelleme mi gelmiş ya da yeni gelmiş de olabilir. Bakarız ona da oyun içinde. İlki ne veriyor? Potansiyel, X-Men seçici, Artifact, potansiyel büyük. Yani arkadaşlar değebilir. Değme ihtimali var. Fiyatına bakınca. %100 alın demem de. Harcayacak bir şey bulamıyorum derseniz <laughs> değer. Onun harici bakalım ne var sanırım. 3300 kristal. Kristal kaç veriyor bu arada? 100 kristal. Aslında değer arkadaşlar ya. Kristal olarak fena değil. 1100 kristal. Pardon 3300. 3 milyon altın. Bir sürü ıvır zıvır. 80 level bileti, kategori 3 bileti. Bu değmez arkadaşlar. Bu yok, değmez. Bence değmez. Buna bakalım. Bu ne veriyormuş? 5500 kristal. Artifact sandığı 10 bileti. Ama bak bu yeni gelmiş. Sandık bileti. Çizgi roman kartı bileti. 10 tane. Onu açabiliyorsunuz bir tane. Yani her birine 400 kristal desek. 405. Hadi 500 diyelim, indirim yok diye. CTP bileti artı bir de challenge veriyor. Ya fiyatı çok fazla arkadaşlar. Düşünürüm ama almam ya. Zaten diğeri de kötü olduğu için. Kötü ya. İyi değil. Boş verin.
Şeye bakalım. Başka ne var? Web shop demiş. Ona bakalım. June Update Celebration. Hop. Ne? Pahalı, gerek yok. Aşırı, bu da pahalı. Bunlar da gerek yok. Pahalı şeylere gerek yok arkadaşlar. Yani bunlar çok pahalı. Update. Hemen geçelim oyunumuza. Böyle. Burada niye kilitlenmiş ya? Neyse fark etmez. Seni seçelim. Bu etkinlikte şey arada geliyor böyle işte kapışıyorsunuz gibi bir şey. Orada şey var, kostüm kalmış. Aa dur, diğer hesapta kalmış. Ondan böyle. Tamam. Puanı şey yapalım. Oha, alamıyoruz lan. Ha, iyi aldık. Tamam. <laughs> Bir an alamayacağız sandım da. Bunlara kategori 3 karakterler girseniz yeterli olur. Yani 80 leveller, 80 level 2 kategori 3 girseniz yeter muhtemelen. Tam bilmiyorum mantığını da. Bonus puan veriyor bildim sadece mutant bulursa. Ben de öyle yaptım. <laughs> Güzel oluyor. Evet, yeni görevimiz de geldi. Bunu da deneyelim. Şimdi bende hangi kart yok? Daha önce ona bakalım. Buna var. Scarlet. Sen sökmek isterim ama sökemem muhtemelen. Bunun alt değerleri nasıl? Bunun değerleri bok gibi. Bunun yerine böyle hafif PvP'msi bir şey mi alsak ki? Ya da Baby Spider tarzı bir şey mi alsak? Evet, şimdi geçelim kendimize ne seçeceğiz? Muhtemelen Guardians iyi olur bize arkadaşlar ya. Black Widow yerine. Hemen boyut görevinde 10 tane şey tamamlayalım. Görevimizi yaptık. Sonraki görevimiz neymiş? Craftlayacağız galiba. Elimizde zaten bayağı şey var. Güzel, mavi geldi ama değer kötü. Böyle yapalım ben. Kırmızı. Tüh anasına. Elimizde şey kalmamış. Küp ama şimdi şeyden alırız onu. Ha, bu daha nasıl basacağımı gösteriyor. Evet. Bastım. Equip mi diyor? Evet arkadaşlar, ufak bir aksilikten sonra tam normal şeyi değiştir diyormuş.
Normal option değiştir diyormuş. Onda olmamış. Tamamdır. Bir tane o herkes açmış. <laughs> Tabii herkes açmış hemen. Tamamdır. Balance Battle'a katılıyor. Katılamıyor muyuz? Aa. Ama karakter deneyelim be. Öyle bitirelim videoyu. Kristal olmasa da olur. Bu ödülleri bu arada alabilirsiniz. Alalım ya. Bir şey olmaz. Tamam. Şurayı da şöyle halledelim. Aa arkadaşlar malzemem bitti ya. Muhtemelen bunu basmayız bugün. En azından yani buraya kadar kasabildim. Çıkmıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir paketlere bakalım, videoyu bitirelim. Çünkü olmadı yani. Aa bir dakika. Belki buradan yok, buradan da çıkmıyor. Bir şaşarım zaten. Şuradan sağdan soldan bir şeyler bulabilir miyiz? Ben bir daha bakınayım bir. Evet arkadaşlar, bir de paketlere bakalım şimdi. O baktım biraz çok bir şey bulamadım da. Şuraya bir göz atalım. Bak göz ucuyla. Gerçi burada direkt şey varmış. 6 yıldız veriyormuş. Artı bir de ne var? Update 7 Day paket. Güzel. Ama şey vermiyorum. X. Bir dakika. Değil galiba arkadaşlar. Aynen değil. X Gene dahil değil. Karakter niye böyle şey olmuş? Ha, şey. Bunları direkt basabiliyorsun. Tamam. O gördüğümüz paket neredeydi ya? Ona bir bakalım. Ha, paket görmüştük ya. Bir yandan da şey açalım siz buraya gelmişken. Evet, bir şey çıkmadı zaten, beklemiyorum. O size dediğim görev ayrı görevmiş. Öncekilerde bir değilmiş. Bu X-Men içeriyor muydu? Bu içeriyor bakın. Bu belki almak için bir sebep. Bak. Çok değil, ufak. Tamam. Buna ne veriyor? 1500. Ne veriyormuş?
500 kristal artı şey. En son bakılır arkadaşlar ya. Direkt alın demek zor olur. En son bakarız buna. Şeyi tamamladıktan sonra. 1000 kristale K2 bilet alıyorsunuz. Yani Bir şeye bakalım aklıma gelmişken. Baş düşmana bakalım. Baş düşmanda şey var çünkü. Ne denir ona? Yeni malzemeler geldi ya. Onları bir görelim. Rastgele bir tanesini girelim şöyle. Ha, potansiyel atladık. Neyse bir sonrakine artık. Evet şöyle bir Mephisto videosu gelecek bu arada. Hazırda duruyor da. Editlemeye bir şey yok. Bir şey diyorum değil de vaktim yok arkadaşlar. Daha zor vakit ayırıyorum. Bu ara biraz yoğun geçiyor, niye bilmiyorum. Hafif bir tembellik de var. Bahar falan geldi şimdi. Yorgun çöktü hafif. Gerçi bahar bitti, yaz geldi de. Hala etkisi sürüyor işte. Ne diyelim. Bakalım ya. Bir yapabilirsek bir şeyler. Halledeceğiz. Bakın yeni başka oyunlara falan da baktık bir tane orada. Bir tane attım gerçi de. Bir tane de ayarlayabilirsem bu hafta içine. Evet. Bakalım ne kadar gelmiş. Günün baş düşmanına 7 gelmiş. Normalde 13. 20. Şimdi bu kötü arkadaşlar. Çünkü çok az gelmiş. 20. 5, 100 desek hani 100 tane gelse. Ne basabiliyoruz? Bakalım şöyle. Bununla başlayalım. Neredeydi o? Evet, Sword of Bone. Aa, ilk şey gerekiyor. Ha, direkt buradan alabiliyormuşuz. Buradan da alabilir. 40. Bu arada video CTP açılışı yapalım. CTP gelmiş çünkü. Haberim yoktu. Aç gözlük tabii ki de. Bir tane. Aa, ciddi misin ya? 300 180. Aslında o iyiymiş arkadaşlar ya. Bu da alınabilir. 2 günde bir tane alabiliyoruz. Bu arada diğer şeyden gelmiş miydi onu görmedim ben. Bir daha oynayalım. Kör gözüme <laughs> diyelim artık. Görmedim. Potansiyeller de olacak bir iki tane. Şöyle.
Evet arkadaşlar, 11 tane gelmiş. Yani önceki sefer geldim bilmiyorum da. Anladığım kadarıyla hani Mephisto'dan böyle geliyor. 4 geldi. Oo, 13 geldi lan bu sefer. Evet arkadaşlar, biraz topladım. Daha birinden 13 geldi. Bayağı düşük geldi. Demek düşük gelebiliyor demek ki. Şöyle bir neredeydi o? Ha. Şunu açalım bakalım ya. Evet. Gear Point. 386 tane toplamışız bu toplamda. Şeyden de aldık. Ne onun adı? Ne ya? Bu değil. Neredeydi o? Şöyle yaparsak herhalde. Buradan da aldık. Arena Shop. Buradan işte 300 aldık. 300 düş 86. Berbat yani alacağız arkadaşlar. Birazcık şey gerekiyor. Az geldi. Mephisto ile denediğim için böyle olmuş olabilir. Bir de diğer kart deneyeceğim az sonra. Diğer hesapla. Bakalım nasıl basılıyormuş. Manage diyor. Bir tane var. Bir tane al. Güzel. Şunlar ne zaman açılıyor? Galiba belli levellerde. Level up diyor. Tamam, 9 tane. Bas bakalım. 10'a bastık. Burada bir şey yok. Burada tamam. Tamamdır. Güzel. Yani şeyimiz kalmamış. Malzemeler biraz tıkandı ya. Olur öyle. Diyelim. Aa, bir kere bastığında 100 geliyormuş. Bak o da güzel. Biraz destek de var. 10 defa bastım falan geliyor. Tamamdır arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Güncellemeye ilk bakış yaptık. Kart falan seçtik. Evet, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Hadi görüşürüz.